Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine iki ayrı örnek çözümüyle devam edeceğiz ANSYS'te. İlk örneğimiz bir bağlantı aparatının yeterlilik analizi. Burada gördüğünüz bir bağlantı aparatı var. Bağlantı aparatının yeşil oklarla gösterildiği yeri fixed, yani ankastre mesnetlenmiş durumda. Gördüğünüz gibi 3 tane ana parçadan oluşuyor bağlantı elemanı ve uçtaki silindir elemanın üst yüzeyine 500 Newton'luk aşağı yönlü, yani bizim eksen takımına göre y ekseninin negatifi yönünde 500 Newton'luk yüklememiz var. Bizim bu parçanın kenarlarından duvara kaynaklı olduğu kabul ediliyor ve sadece böyle bir yüklemesi var. Bu durum karşısında ilk olarak bize plaket kalınlığının, yani bu aradaki metal parçanın et kalınlığının 4 milimetre yeterli olup olmadığını soruyor. İkinci olarak Von Mises kriterine göre analizi değerlendirmemizi istiyor. Üçüncüsü emniyet katsayısı, yani safety açısından da analizi değerlendirmemiz isteniyor. Zaten bir statik yükleme olduğunu görüyoruz burada. Static Structural modülünü kullanmamız gerektiğini söylüyor. Ayrıca aşağıdaki bilgilere dikkat etmemiz isteniyor. Kullanacağımız modül Static Structural. Kullanacağımız malzeme Structural Steel. Convergers yapmamızı istiyor meshlemede, yani yakınsama. Sıra ona gelince üzerinden geçeriz. Sınır şartları tek yüzeyinden fixed support kullanmamızı istiyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi kuvvetin yönüyle birlikte büyüklüğünün y ekseninde eksi 500 Newton olduğu gösterilmiş. Değerlendirme kriteri olarak da safety faktörü, yani güvenlik katsayısını 3 almamız istenmiş. Şimdi başlayalım. ANSYS Workbench penceremizi açtık. Gördüğünüz sağdaki boş alanımız açıldı yine. Sol taraftaki modüller listesinden Static Structural'a tıklayıp sürükleyip boş pencereye bıraktığımız zaman herhangi bir yerine bu gördüğünüz A penceresi oluşacak. Daha önceki derslerde söylediğim gibi sol tarafta adım numaralarını görüyorsunuz.
Yukarıdan aşağıya doğru tikleyerek devam etmemiz gerekiyor sonuçlara ulaşmamız için. Zaten ilk açtığımızda bizim Engineering Data kısmımız yeşil tiklenmiş şekilde geliyor. Default olarak seçilmiş malzememiz Structural Steel, yani yapısal çelik. Zaten bizim bu örneğimizde de bu malzemeyi kullanmamız isteniyor. İstersek bir Engineering Data'ya çift tıklayıp içerisine bir bakabiliriz ama bu örnek için içeride yapmamız gereken bir şey yok. Şimdi gelelim sonraki adımda, datadan sonra geometrimiz var. Hazır geometrimizi buraya import edeceğiz. O zaman geometri sekmesine sağ tıklayıp import geometri dedikten sonra browse'a tıklayarak bilgisayarımızdan analizini yapacağımız bağlantı elemanının 3 boyutlu dosyasını gösteriyoruz. Biz bunu gösterdikten sonra gördüğünüz gibi geometrinin yanına da bir tik işareti geldi. Sıra geldi modele. Modele çift tıklayarak artık bizim analiz detaylarını belirleyeceğimiz, sonuçları göreceğimiz Design Modeler sekmesi açılıyor. Static Structural modülünün içerisinde modele çift tıkladığımızda açılan Design Modeler penceresinin genel görünümü bu şekilde. Yapma sırası olarak çok önemli bir sıra olmamasıyla beraber ilk önce meshlemeyi yaparsak aklımızdan meshlemeyi çıkartırız. Daha sonra sınır koşulları, mesnetleme, yüklemelerle devam edebiliriz. Bizim için özel bir meshlenme istemişti soruda. İstenen hata kontrol skewness 0.3'tü. Mesh'e tıkladık. Altında detay penceresi açıldı Mesh'in. Detay penceresinde sizing kısmında element size kısmına verilen 3 mm değerini girdik. Böylelikle bizim meshlerimizin boyutları 3 mm olacak. Kullandığınız birimlere her zaman olduğu gibi dikkat etmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz unit penceresinden istediğiniz birimleri tanımlayabilirsiniz. Evet, şimdi meshlemeyi tamamladık. Daha doğrusu meshleme özelliklerine girmeyi tamamladık. Sıra geldi artık Static Structural sekmesinde bizim ankastre mesnetlenmiş yüzeyi tanımlamaya. Bunun için yapmamız gereken yukarıdaki support Mesnetlenme veya desteklenme sekmesi altından Fixed Support'u seçmek. Fixed Support seçtikten sonra bu yukarıda gördüğünüz 3 tane, hatta 4 tane yüzey ya da node ya da kenar ya da cisim seçme modülünden hangisi aktifse ona göre seçimi yapıp bizim ankastre mesnetlenmiş alanımızı belirlememiz gerekiyor. Bu soru için bizim bu en arkada kalan yüzeyin tamamı ankastre mesnetlenmişti. O zaman bizim bu yüzeyin tamamını seçmek için buradaki pencereden seçmem gereken yüzey seçici burada. Eğer bu seçili olursa o zaman biz yüzeyi seçemeyiz. Buraya mouse'umuzu getirdiğimizde sadece kenarları seçebiliriz. Yüzeyimizi seçtikten sonra tıklıyoruz, seçili hale geliyor. Yüzey seçici aktifken buradaki Apply'a tıklamamız gerekiyor. Apply'a tıklamazsak onaylamış olmuyoruz ankastre mesnetimizi. Apply'a tıkladıktan sonra ankastre mesnetimiz bu seçili olan yüzeyin tamamına uygulanmış oluyor. Şimdi gelelim yüklemeyi yapmaya. Biraz önce söylediğim gibi bu sıralamanın çok bir önemi yok. Ama biraz önce ANSYS genel penceresinde yaptığımız gibi buradan da yukarıdan aşağıya doğru gidersek kafa karışıklığı olmadan sırasıyla çözüme ulaşmış oluruz. O zaman yukarıdan aşağıya doğru geldik. Fixed Support tanımladık. Sıra geldi Force tanımlamaya. Force tanımlamak için burada Loads penceresine tıklıyoruz. Bizim yükümüz nasıl bir yükse onu seçmemiz gerekiyor. Bizim buradaki yüklememiz force. Yine biraz önceki mesnet seçme penceresinde yaşadığımız olay gibi burada yüzey seçeceğimiz için buradan yüzey seçici aktifken bu yükü tanımlamamız gerekiyor. Yüzey seçici bu. Bu yüzey seçicinin solundaki kenar seçiciydi. Daha solundaki de nokta seçici veya node seçici. En sağdaki bu da cismin tamamını seçiyor. Biz yine yüzey seçici aktifken Force'a tıkladık veya Force'a tıkladıktan sonra yüzey seçiciye tıkladık. Böylelikle mouse'umuz yüzeyi seçecek hale geldi. Geldik bu yüzeyin üstüne tıkladık. Kırmızıyla seçili hale geldi. Seçili hale geldikten sonra artık büyüklüğünü ve yönünü girmemiz gerekiyor. Yüzeyimiz burada seçildi.
Components'le belirleyeceğiz diyoruz yönüyle. Peki hangi yönde? Yani hangi eksen doğrultusunda? Y ekseni doğrultusunda eksi yönde 500 Newton'luk bir kuvvetimiz var. 500 Newton'u da buraya tanımladıktan sonra Apply'a tıkladık. Veya geometriyi seçtikten sonra da hemen Apply'a tıklayıp daha sonra bu bilgileri de girebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra bizim yükümüz yüzeye uygulanmış oldu. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Mesnetlenmiş yüzeyimizi seçtik. Yüklenmiş yüzeyimizi seçtik. Yükümüzü tanımladık. Mesnetimizi tanımladık. Mesh ayarını tanımladık. Ama meshleme yapmadık. Şimdi biz çözüme tıklarsak önce meshlemeyi yapacak, sonra çözüm yapacak. Tabii çözüme tıklamadan önce biz çözümden ne istiyorsak onları da girersek bizim faydamıza. Çözüm yaptırdıktan sonra da bunları girip sonuçları aktar diyebiliriz ama önceden de tanımlayabiliriz. O zaman çözüme başlamadan önce biz bir safety faktörü hesaplamamız gerekiyor. Safety faktörü hesaplamak için bir gerilmelere, maksimum gerilmelere bakıp bizim malzemenin taşıyabileceği maksimum gerilmeyle karşılaştırmamız gerekiyor. Böylelikle safety faktörü kendimiz hesaplamış olacağız. O zaman stres sekmesi altından Equivalent von Mises stresi seçiyoruz. Bize convergence eklenmemizi istemişti soruda. İstenen convergence nasıl tanımlanıyor? Burada gösterelim. Convergence'a ulaşmak için biz Equivalent von Mises'i ekledikten sonra Solution sekmesinin altına Equivalent von Mises geldi. Burada von Mises'a sağ tıklıyoruz. Insert diyoruz ve Convergence seçeneğini burada görüyoruz. Bu convergence yani yakınsama nedir diye soracak olursanız burada bir kabul edilebilir değişimi giriyoruz. Kabul edilebilir değişimi girdikten sonra biz kaç tane convergence yapmasını istiyorsak o kadar çözüm yapıyor ANSYS bizim için. Bu soruda 3 isteniyordu. 3 convergence yani 3 tane çözüm yapıp bu 3 çözümü de bize sunacak. Aradaki hata paylarını da göreceğiz.
Evet, Convergence eklendi. Eklendikten sonra tıklarsanız buraya detayları gelir buraya. Detaylarından %5 maksimum kabul edilebilir farkı yazdıktan sonra biraz aşağıya iniyoruz. Burada Adaptive Mesh Replace seçenekleri var. Adaptive Mesh bizim çözüme göre aslında meshlemeyi yeniden yapıyor. İlk çözümü elde ettikten sonra gerekli gördüğü yerde tekrar meshleme yaparak farklı bir çözüm elde ediyor ve bize bu farklı sonuçları sunuyor. Soruda bize 3 tane yapılması istenmişti. 3 tane yükleme döngüsü yaptıktan sonra bize sonuçları verecek. Bir de biraz önce söylediğim gibi güvenlik faktörünü, yani safety faktörü hesaplayabilmemiz için Stress Tool'dan maksimum gerilmeleri, maksimum stresleri görmemiz gerekiyor. O zaman Solution'a sağ tıklayıp yine Insert dedikten sonra bu sefer Stress Tool seçeneği altından Max Equivalent Stress'i seçiyoruz. Bu bize yüzeyde oluşacak en büyük gerilmeleri gösterecek. İstediğimiz sonuçları da eklediğimize göre artık çözüme geçebiliriz. Solve'a tıklıyoruz burada. Biz Solve'a tıkladıktan sonra dediğim gibi meshlemeyi yapmamıştık. Önce meshlemeyi kendisi yapacak. Daha sonra çözümü yapacak. Zaten meshlemeyi 3 farklı yakınsamayla analiz edecek. Tabii ki önceki çözüme göre çok az daha uzun sürebilir. Basit bir eleman bu yine. Herhangi bir sorunla karşılaşmazsak gördüğünüz gibi sonuç bizim Static Structural modül penceremizde bütün basamaklar yeşil tiklenmiş şekilde olur. O zaman sonuçları bir irdeleyelim bakalım. Maksimum gerilmeler ne kadar oluyor? Şimdi Von Mises kriterine baktığımızda zaten burada maksimum gerilmeyi 197,15 görüyoruz. Minimum gerilme zaten minimum gerilmeyle bir işimiz yok burada. Sıfıra yakın negatif yönde bir gerilmemiz yok. Gerilme zaten negatif yönlü olmayacaktır. O zaman bizim maksimum oluşan gerilmemiz gördüğünüz gibi buralarda oluşuyor. Büyüklüğü de megapascal biriminde 197,15. Peki bizim yapısal çeliğin akma dayanımı ne kadardır? 250 megapascal. Bizim emniyet katsayımızın 3 olması isteniyor. Emniyet katsayısının 3 olması demek benim malzememe, yani elemanıma taşıyabileceği maksimum gerilmenin en fazla 3'te 1'i kadar yük gelsin, gerilme gelsin demek oluyor. Ama bizim bu durumda Üçte birinden çok uzak, neredeyse %80 oranında, 90 oranında yaklaştığını görüyoruz. Bu durumda safety factor hesaplayacak olursak zaten 250 ile 197'yi oranladığımızda 1.2 olduğunu görüyoruz. Biz 3 olmasını istiyorduk. 3'ten çok uzağız. Peki bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz? 4 milimetre verilen bu levha kalınlığını arttırabiliriz. Ya da farklı bir şekilde farklı bağlantılar ekleyerek bu maksimum gerilmeyi dağıtmaya çalışabiliriz. Safety faktöre baktığımızda da en düşük 1.2'den 15'e kadar çıktığını görüyoruz. Bizim için kritik olan yer burası. Biz 3'ün altına düşmesini istemiyorduk. Biraz önce 3 tane farklı çözüm yapacağını söylemiştik Convergence'da. Bu 3 tane çözüm sonrasında hata oranının %5'in altına indiği ve element ve node sayısının çok artmasına rağmen gerilim değerlerinin değiştiği görülüyor. Gördüğünüz gibi 163 ile başlamış ilk çözümde en son 195'e kadar, 197'ye kadar çıkmış. Fark gördüğünüz gibi 1 ile 2 arasında %7 iken 2 ile 3 arasında %12'lik bir fark var. Element sayısını görüyorsunuz. 6000, 18.000, 75.000'e yakın element sayısı var. Ayrıca yapılan meshlemede mesh değerlendirme kriterine göre irdelediğimizde skewness detay penceresinde skewness değerinin ortalama değerini görebiliyoruz. Bunun için mesh'e tıkladığımızda altta Detail of Mesh penceresi açılıyor. Buradan skewness'ı seçtiğimizde ortalama skewness değerinin bizim bu örnek için 0.37 olduğunu görüyoruz. Bu 0.37 bizim için kabul edilebilir. Yani meshleme bakımından çok bir sorunu yok. Ama levha kalınlığı ya da farklı gerilim dağıtma yöntemleriyle bizim bu maksimum gerilmeyi birazcık düşürmemiz gerekiyor. Evet, bu ders bu kadar. Bir sonraki derste taşıyıcı sistem analizinde devam edeceğiz.